Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA on yedi Alex Hunter yolculuk kariyerine e, bölüm beş ile karşınızdayım arkadaşlar. Kanala abone olup videoya like atarsanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. En son bayağı bir maç yapmıştık. Şov yaptık Arsenal'a karşı falan. Bir tane daha maç yapacağız. Her zamanki gibi artık alıştık ve çok sıkıldık. Hunter olarak oyna dedim. yetmişi görmemize çok az kaldı bak. yetmiş overall'u.
For a club the size of Newcastle United to have two relegations, two thousand eleven, twenty sixteen, it's careless, to say the least.
Arkadaşlar maç başlıyor. Abi o kadar çok maç yaptım ki artık çok sıkıldım. Hemen hemen e, her gün bir bölüm atmaya çalışacağım. Bitene kadar. Alex topu bu arada çok güzel bir şekilde aldı. Alex de sol ananın
Well, it is, and obviously the fans have not been happy with the... Literally, and they've lost the ball.
sağına çekti. Alex Hunter yukarıyı gördü. Bir tane daha gördü. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz.
Vurnon Anita working hard just to see if there can be a sight of goal.
Yukarıyı gördü Alex tekrardan. Pas istedi.
Now Hunter.
Alex Hunter verdi. Güzel paslaşmalar. Güzel paslaşmalar.
It could be for Newcastle.
Alex'i gördü. Alex Hunter.
It's Alex Hunter.
Benim yarim narin yarim suya.
In from Alex Hunter.
Alex, Alex, Alex. Yine golünü attı. Gol sevinci çok kötü Alex'in.
What a goal for Alex Hunter, Alan. Well, I think he's just shown us there.
Gördüğünüz gibi
It was a snapshot of this boy's talent, his promise.
bıraktı. Artık bitirebiliyoruz şutları kolay bir şekilde.
So the first goal, it's one nil.
Çok güzel bir golünü attı Alex.
Thing that they've been working so hard to get, to get back on level terms.
yedi nokta dokuza düştün. Ananı bacını şimdi var ya, küfürü bıraktım arkadaşlar bu arada.
And you're right, Martin, they have worked extremely.
Ya siktirsin amına koyayım.
İstedim.
Vurnon Anita.
Hop geri verdim. Hop geri istedim.
Now Hunter.
Şuradan şöyle bir gitmem yok mu hocam?
Comes in with a tackle.
Alex sakatlandı. Hayır.
He does read the game well, this lad.
Hocam Alex.
Here's the chance.
Ananı sikim, gol de yedik.
He scored right into the bottom corner.
Nasıl gol yedik? Bir dakika. Golü geç, Alex sakatlandı.
Fantastic from the neutral point of view that the game is level again.
Abi adam sakat sakat oynuyor.
It is uh, level.
O topa yetişemedim deme bana ya. Maç bitti arkadaşlar. bir bir bitti. Sakatlıktan dolayı bir tık kötü oynamış olabiliriz. Ama yine sekiz noktayla bitirdik yani.
I've seen a lot worse, that's for sure.
Çok daha kötüsünü görmüş. Ananı sikeyim, konuşamadım.
Rice is all you need.
Biraz Rice.
Rice? Well, like the food.
Bu Rice ne lan abi?
Right. You're a kid. Rest, ice, compression, elevation.
Dinlenme, buz, kompres ve yüksek tutma, birkaç gün dinlen ve sonra yine spor salonuna git gir diyor.
Take it slow for a few days, then get back to the gym.
Sakatlanmışız ya.
You need to be smart, Alex. No need to be going full speed all the time.
Temponu ya ayarla falan diyor.
Pace yourself. Choose your moments.
What, like Ibrahimovic, Berbatov?
Yes, something like that.
Hocam çok kötü sakatlandık ya bir anda. Neyse iyi bari sakatlanmamız, birkaç maç belki oynamayız ama. Oy altmış dokuz gen, ne olur bir nitelik de vermedin. Peki hocam bir bir bitti. Alex sakatlandı. Ne diyorlar? E, beraberliğe lafım yok ama artık biraz daha kazansak olmaz mı? Dostum Williams ne demiş? Gareth Walker. Sen gittiğinden beri Premier'de kendimi gösteriyorum. Pek çok yetenekli oyuncuyla birlikte oynamak harika demiş. Vay oç vay.
Ligde ikiye düşmüşüz. İkinci sıraya düşmüşüz. Pas antrenmanı var. Hocam sakat adama niye antrenman yaptırıyorsunuz? Nottingham Forest'la bir maçımız var. Ocak'ta bizi çağırmayı düşünüyormuş Chelsea. İlk on birdeyiz. Ligde şeyle aynı puandayız Aston Villa ile ama Aston Villa birinci sırada.
It's extraordinary, this city centre stadium.
Herhalde averaj ile birlikte.
Maybe because of it, where it's like a goldfish bowl to play here in Newcastle.
Alex aldı.
They haven't won anything domestically since nineteen fifty-five.
Sakin. Alex yine aldı.
No, it is incredible.
O değil de inşallah Nottingham Forest gerçekte Fener'e çok kötü şeyler yapmaz ya.
I mean, this place dominates the skyline in Newcastle, and they turn up in their thousands every other week.
Verdin bana. Çok iyi.
They're just crying out a football team that can compete for silverware.
Orayı gördüm. Sakin. Dostum yapma be.
New makes a challenge here.
Abi santrafor muyum ofansif miyim belli değil. Baksana ya şu takıma. Çok iyi aldın. Seni gördüm.
I am the king and will not be.
Alex Hunter. Alex.
I, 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 I am the, I am the, I am the king and king, king.
Alex. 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 Alex Hunter burada da bir golünü atıyor. Gol sevincini yaptı Alex.
A goal from Hunter. And what a goal!
Müthişti bu arada.
Top left-hand corner outside the box of the keeper.
Sol ayağıyla ceza sahası dışından as bir santrafor olmaya başladı Alex.
Grasping at thin air there.
And that has opened the scoring.
Gerçekten
one nil here.
bence şu an Chelsea'de gitmemiz lazım.
David Bourne.
Chelsea'nin bizi çağırması lazım. Artık yeter.
Here's Walker.
Formu bulduk. Conte hocam beni gör lütfen be.
Roving away. Trying to find room for a shot, maybe.
Yeter hocam yani kaç gol atmam lazım daha benim Premier Lig'e geri dönmem için.
Nodded away. A corner to come because of that deflection.
Takımı taşıyorum resmen ya. on yedi on sekiz yaşında bir çocuk ya da alıştık biraz yani kendimizi de geliştirdik. Sertliğe alıştık. Oynayabilirim hocam Premier Lig'de artık.
Uh, cut out by the defender.
Aldım, çok iyisin.
Hunter.
Hop topuk pası.
Nice return pass.
Of. Duvar pası gibi adamlar kullanıyor.
Here's Williams. Looking good, this move.
Offside yok Allah'ım lütfen. Alex.
Hunter! Very good stop here.
<gasps> Onanın amı. Aa, gole bak.
Shut off now.
Gole bak.
Well, he scored.
Alex Hunter attı yine soktu.
It's a big moment for them in the match. They've pushed their lead now to two ahead.
Sarı Raymanlar sizi. Bu arada gol hakkımız da.
Played well to this point, and sometimes a two-goal lead can be a dangerous one.
Abi bu nasıl gol oldu? Bak bak. Orospu çocuğu penaltı direkt ya. Hakem bir şey de vermedi.
We'll see.
Maninden soktu Alex.
Replay confirming for us here that the goalkeeper did get a touch, but not
İki tane attık, bu maç hat-trick geliyor o zaman hocam. Aşağı amına kodumun oğlu.
Harshest critic, this lad, and he'll blame himself for that, I think, having got a touch.
Kendiler bize yapınca sarı kart mı gördük? İyi bari kariyerimizde iki üç tane sarı kart gördük de hiç kırmızı görmedik.
trouble here, Alex Hunter. He's going to get moving forward again.
Alt tarafı gördüm. Bekle biraz, bir saniye bekle.
And Newcastle United keeps it going.
Beni gördü. Alex amına var ya.
Hunter! That was close, but a fraction too high.
Güzel güzel. Çok abandık var ya şuta. Amanım Hunter'ın beş şutu var helal. İndirdim yine.
Hunter.
Tamam hocam ilk yarı bitsin.
And the referee
Alex Hunter müthiş aldı.
challenge.
Alex gidiyor. Alex.
It's a promising attack, this, with Hunter on the ball.
Alex çekti. Alex. Alex Hunter.
Shot on here. What a fine save.
Harika koşu, güzel şut dedi.
Chance for Newcastle. They've got a corner.
Ya adamın üstüne niye gidiyorsun kanka?
Shelvey!
Jonjo Shelvey sakin. Beni gör bak. Ben orada mıyım be? Bacısının am. Ben orada mıyım be? Yok, bu oyunun ortaları hiç iyi değil, beğenmedim. Hep ikide takıldık abi.
And there is the...
Neyse arkadaşlar, maç bitti. Hiç sıkıntı yok. iki sıfır aldık maçımızı çok rahat bir şekilde bakalım. Aston Villa bir bir kalmış, liderliği aldık. Çok güzel. Hala altmış dokuzuz. Nitelik niye vermedin abi? Ne diyorlar? Müthiş oynuyor bu çocuğu, seviyorum. Bugün kart gördün, kartın rengi sarı falan, ne alaka? Bugünkü galibiyet sonuna kadar hak ettin diyor. Şampiyonşip'e alıştı, belki de kendine uygun kulübü bulmuştur diyor. Ya ben bu çocuğu döverim kanka. Harbiden döverim. İleri takım arkadaşımız eski. Alexander, istediğin gibi forma giyme fırsatı yakalayacaksın dostum, yakında görüşürüz diyorlar. Beni heyecanlandırmaya başladılar. Newcastle derbi maçı yirmi dört Aralık.
Gets his foot in there.
Müthiş aldık. Bir daha aşağıya çektim. Bir daha kaydım. Bir daha kaydım.
Return pass.
Alex çok açıyorsun ayağından.
We've reached the hour mark. Half an hour to go.
Alex Hunter. Yine bir gol attı ama nasıl bir gol amına koyayım, bu golden anlamıyorum.
From Alex Hunter. You never thought he was going to miss, Alex.
Ama bayağı mücadele etti abi adam bak.
No, you didn't. I mean, he's a cool head and he's one that
Bırakmadı o topu. Dönüp plaseyi takımını kurtaracak olan golü attı yine Alex.
The game in this second half.
Helal lan sana Alex.
Nick Blackman
Aldım onu içeri hocam.
tried to tackle here, but he's done that.
Sert oynuyorlar bunlar.
Position around with their play, these two players.
Offside.
Gonna try one now. Oh, it's a goal, and they pulled it back.
Bence offside'dı ama
Ya Nesim Usta yapacağın duvarın amına koyayım. Bu nasıl duvar ya? Yıkılmış ya.
olsun. Bir tane daha atarım, sizin istediğiniz gol olsun.
Away we go at one all. Go right down to the wire.
Aldım dostum.
Good strong tackle.
Yemin ederim vermiştim ya. Of.
Thor.
bir bir bitmesin ya.
Three minutes to be added on.
Hocam bir bir bitmesin ya. Sakin ol.
Johan Gouffran.
Orayı gördüm, müthiş gördüm. Ben de seni gördüm lan.
Newcastle on the attack.
Lütfen o gol at lan.
This is how they love to play on the break.
Helal lan. Danny Williams, Alex Hunter ikilisi. Bak dakika doksanda maç kazandırdım lan size.
Great moment. It is a decisive moment in the match.
Helal lan sana Williams.
You feel sure.
dokuz nokta bire yükseldi yine. Ne yapıp ne ediyoruz? Bu ortalama yükseliyor abi.
Oh, this is incredible. They've surely won the match with this goal.
Bitir lan maçı.
The last kick of the match.
Well, it's great for the striker, just when the pressure's on, when
Ve maç bitiyor arkadaşlar. Williams, Alex Hunter ikilisi günün kahramanı oluyor.
And there is the final whistle, and it's a win.
Tabi Alex yine maçın adamı. Baba şov yaptı.
Here I am speaking with today's man of the match.
İşte karşımızda maçın adamı diyor. Artık çok alıştık ya.
Quite a performance from you today, Alex.
Alex şu anda neler düşünüyorsun?
What's going through your head right now?
Neler düşünüyormuş Alex? Takımın müthiş desteğine minnettarım. İçimizden herhangi biri seçilebilir. Yıldız futbolcu olmanın. Hocam takımın müthiş desteğine minnettarım diyeyim.
Football's a team sport, and I had some outstanding support today. I'm just lucky to play with such a great, talented team.
Aynen, hep beraber güzel bir galibiyet aldık.
But I'm definitely enjoying the moment. <laughs>
A nice pass from you and it leads to a goal.
Verdiğin güzel pas sonrası gol attınız. Asistin hakkında ne düşünüyorsun?
What are your thoughts on the assist?
Yani bir Iniesta klasında harika gol vuruşuydu. Bencil olmayan takım felsefesi. Gol için ne gerekiyorsa yaparım.
Karen, let me tell you something.
Ben her zaman gol atmak için ne gerekiyorsa onu yaparım.
It's always been my philosophy to do whatever is necessary to score goals.
Şut çekerim, pas atarım, orta yaparım.
Shoot it, thread it through. As long as we score, I'm happy. I mean, I laid it on the plate for him.
Aynen öyle, bana bir asist borcu var.
I'd say he owes me one.
You were able to make a difference today, Alex.
Golün hakkında neler söylemek istersin diyor.
Tell us about your goal.
Hocam takım daha da iyi olmak istiyorum. Kendimden beklediğim buydu. Daha da iyi olmak istiyorum diyelim.
Feels good, but it's just a small success in the scope of my career.
Biraz sakin.
Gaffer's always challenging me to be better, and to be honest, that's all I really care about now, meeting that challenge.
Benim de tek hedefim daha iyi olmak falan.
That's all, Alex.
No problem.
Eyvallah yarın dedik. Hocam alıştık ya. beş milyon olmuş piyasa değerimiz, nitelik de vermedi. Hala altmış dokuzdayız. yetmişe yükseleceğiz. Az kaldı. Abi maç kazanıldı. Alexander forması alındı falan diyorlar. yüz elli sekiz k takipçi vardı. Beni heyecanlandırmayın ama. Brighton Newcastle maçı.
Working hard just to see maybe a sight of goal. He's got his shot off now.
Of.
And a score. Now.
Ne gol yedik ya. Ne gol yedik.
Quite a surprise to get a goal, given we've had so few shots.
Sarı kart da gördüm. Amına bacını sikeyim.
But they're one nil up, and now we'll see what that brings.
Beni gördün oradan, çok iyisin.
Well, if it continues in this vein, you wouldn't be surprised if that's the winning, the only goal of this match.
Bırakma Alex. Abi böyle lan sağıma çekiyorum.
Played him well.
Sadece sağ tarafıma çekiyorum.
Did throw, he's given it straight to the opposition.
Alex'i gördüler. Alex çekti. Alex bıraktı.
Challenge.
Yemin ederim birisinin amına böyle gireceğim.
Bruno. Newcastle want to make this.
Şöyle.
Kanka yok. Abicim beni bir bırak.
The referee giving himself a bit of time, but there is a sending off issue here.
Ben çıkart hocam. Çıkar çıkar çıkar, oynamak istemiyorum. Simulate hocam, kaç kaç bitmiş şey hiç umur. iki bir yenmiş lan Newcastle. on kişi ne yaptınız?
Sent off today, Alex.
Ka- maçtan atıldın Alex, direkt kırmızı gördün.
A straight red. Your thoughts?
Tüm sorumluluk bana ait, kötü niyetli bir futbolcu değilim. Hocam kötü niyetli bir futbolcu değilim.
Um, I made a poor decision on the pitch. I think that's fairly obvious to everyone.
Herkes bunun farkında. Aynen öyle.
But I'm not a malicious kind of player. I didn't mean for that to happen, but I fully accept the consequences.
Mecburi kanatlanacak.
The team's tactics seemed perfectly set up to deal with the opposition today. Any thoughts on that, Alex?
Neler söylemek isterim. Takım olarak plana uyduk hocam. Aynen öyle.
Yeah, you know, the gaffer had a very clear plan for today, and I think the lads stuck to it perfectly, and that really showed in the way that we played.
Hocamızın bu maç için hazırladığı taktikler vardı. Ve bunlar takım olarak uyguladık demiş.
Your squad manages to bring an important win today.
Önemli bir galibiyet.
A word on clinching the victory.
Aynen öyle. Lideriz. Çok çalıştığım konusunda takım olarak iyiydik. Hocamızın verdiği takım olarak iyiydik yani.
Squad's really been coming together lately, and we've been following the gaffer's tactics as a unit.
Taktikler de iyi. Hocamız da iyi dedik.
We all know our roles, which makes it a bit easier to like execute on the pitch.
Biraz yalakalık yaptık ama olsun.
If we can do that, then I think we'll find we win more often than we lose.
Aynen öyle. Premier Lig bizi beklesin.
We got it. Thank you.
My pleasure.
Rica ederim Karen. Yeter artık. İstemiyorum abi. altmış dokuz gene yaklaştık. Nitelik yine vermedi. Şakasın sen. Ne oldu lan?
Alex, I think you know the reason I call you here.
Seni neden çağırdığımın farkındasındır herhalde. Ananın amını sikeyim.
The red card.
Gülme senin üç maç kaçıracaksın gibi.
Now you must miss the next three matches.
üç maç nasıl kaçırıyorum kanka ben?
This will cost us, no?
Bu bize pahalıya patlar değil mi ama?
Sorry, Dino.
Üzgünüm Dino.
From uh, a center back, a defensive midfielder. This I can understand.
Santrafor'um ya. Evet doğru.
But from our front man, there is no excuse for this.
Özür dilerim Dino. Takımdan kovacak zannettim amına koyayım ya. Bir şey diyeceğim, nasıl üç maç ya? Sikerim şimdi. Gareth Morgan ne demiş? Maç sonucunu gördüm. Alexander'ın etkili olduğunu görmek güzel diyor. Kardeşim siktir de git. Antrenman yapacağız. Çok çok güzel bir antrenmandı. Bayağı verimli geçti bu arada. İlk on birdeki yerimizi tekrardan fullledik. Hocam ben üç maç nasıl kaçıracağım? Ben onu anlamadım. Bir dakika çıkmayacağım kardeşim. Serbest antrenman diyor. Herhalde maç kaçırdım diye. Abi benim elimin ayarı yok ya. Maçı simüle edeceğim. Ben oynayamıyorum. Nitelikler bir nitelik diyor. Defans diyor. Fizik gücü. Artık fizik gücüne verdim. Hiç uğraşmadım. Biraz ona verelim. Maçı simüle ettim. İleri dedim. iki bir yenmişiz.
Outside the box.
B B almışız.
This requires power, yes.
İyi. Uzaktan şutumuz yükseldi bari.
But
Yeter o kadarlık antrenman. üç maç nasıl saka-, sahalardan uzak duracağız? Nottingham Forest maç günü dedi. Ben anlamadım bu ligin şeyini. üç sıfır Nottingham Forest'u da yendik. Müthiş ilerliyoruz. Bu gidişte hoca beni ilk on birde oynatmayacak amına.
Ne oldu lan?
Wanted to see me, boss?
Hoca beni görmek istemiş.
Williams, out.
Allah Allah, Williams dışarı çık dedi. Ne oldu hocam?
Alex, uh, since you've come to us, it has been a good moment for this club and for you, I think.
Buraya geldiğinden beri hem sen hem biz olumlu aşama kaydettik diye düşünüyorum. Hocam bayağı yani de yani.
It's been a great experience, boss.
Çok güzel bir deneyim oluyor. Umarım sezonun ikinci yarısı daha da iyi olur.
Hopefully the second half of the season will be even better.
For you, I think yes. For us, uh, not too much.
Senin için olacak ama bizim için sanmam diyor. Nasıl?
How do you mean?
This morning, I received a mail from your club.
Seni kulüpten bir post aldım, dönmeni istiyorlar diyor.
They are requesting that you return to them.
Hocam sonunda. Sadakallahu lazım. Lige geri dönüyorum. Büyük buruk bir sevinç. Hocam buruk bir sevinç olsun. Teknik direktör şey yapmayalım.
I think uh, someone has made quite the impression since they've been away, no?
Aynen öyle hocam.
It's nice to be wanted back home, man. But I'll miss the lads here.
Tabi arkadaşlarımızı öğreneceğiz.
They're a good bunch.
Şey özleyeceğiz hocam sizi de.
And you too, Alex, will be missed, both on and off the pitch.
Hem sahada hem saha dışında özleneceksin diyor. Çok teşekkürler Dino. Adamsın lan. Yani ayıp olmasın kanka, Dino'nun yüzüne de öyle denmez. Büyük lige geri dönüyorum falan. Onlara saygısızlık olur.
What was that all about, eh?
Bu neydi şimdi diyor. Premier Lig'e geri dönüyorum dostum.
I'm going back to the Premier League.
Sonunda be.
Congratulations, mate.
Tebrikler dostum. Orada görüşürüz artık.
And I'll see you there soon, eh?
Aynen dostum. Seneye sen bu, bu ligi şey bu takımı Premier Lig'e çıkar. Unutma. yetmiş overall. Ne demiş? Alexander geri çağrıldı. Fırtına gibi esiyor demiş. Tekrar hoş geldin demiş. Yükselen yıldız. O, oyuncum Alexander başarılı oldu. Kiralık dönem sonrası Chelsea takımına geri çağrıldı. Başarılar. Annesi Lily herkes tebrik ediyor Alex'i. beşinci sıradaymışız. Anasının amına koyayım. Hani iyiydik. Londra'ya antrenman günü dedik. Chelsea'ye mi döndük hocam? Chelsea antrenman tesisleri. Sonunda, sonunda.
Well, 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 look who's back.
Fabregas özlemişim.
Miss me, Lily?
Hazard'ı, Lily. Di Maria. Kalktı yanımızdan. Nereye gittin lan? Toro.
Welcome back, Alex. What I miss, Toro?
Hoş bulduk dostum. Ben yokken neler oldu?
I'm already out the door anyway, Andy.
Ben odadan çıktım bile Andy diye.
Hey, Gaz.
Hala buna selam mı veriyorsun?
Well, what you got dragged back in?
Bak sen kimleri görüyorum diyor.
So, you think he can fill my shoes, eh?
Bu benim yerime oynayacak.
You talking about, Gaz?
What do you think, Alex? Think you can run with me? Hey, bruv.
Well, you know I can.
Oğlum sen kimsin lan amcık?
Modern day
Bu tavırlar devam ederse ben girişeceğim, söyleyeyim yani tepki sana. Giriş. Gerçekten.
S A S, right?
İyi oynayan kazansın.
Grow up, mate. Tell you what, next time I see you, it'll be out there.
Dostum.
Oğlum sen kendini ne zannediyorsun lan? Büllük.
Walker went for the money.
Walker parayı tercih etti. Sen yokken olan bu
That's what you missed, hombre.
All right, show's over.
dostum diyor.
Get your backsides out on the training pitch.
Antrenman sahasına haydi beyler diyor.
Move it!
Sonunda Chelsea'ye geri döndüm ya. Sonunda ya.
Hey, a word.
Kiminle arkadaşlık ettiğine dikkat et Alex diyor.
You want to be mindful of the company you keep, Alex.
Neden böyle yapıyor hiç
No idea what's gotten into him, boss.
Yeah, well, a little fame can be a dangerous thing, Alex.
bilmiyorum hocam. Aynen. Kaldıramıyorlar abi koltuk şeyini.
Tight, like family almost. Never spoke to him once while I was out on loan. Maybe now that I'm back, I can...
Walker put in a transfer request.
Transfer talebinde bulundu Hunter dedi.
Board's already accepted an offer. From our biggest rivals, no less.
Hem de ezeli rakibimizden. Millet delirmiş diyor. Chelsea'nin ezeli rakibi kim lan? United mı?
You ready to take your chance, lad?
Liverpool mu? Hocam fırsatı unut onu lan.
He wants to be like that, that's his problem.
Kendi bileceği iş. Biz küçükken de ben ondan daha iyiydim.
I was better than him when we were kids, and I still am.
Bugün de daha iyiyim.
Work hard in training and give your all every time you step out on that pitch.
Sahada olduğun her an her şeyini ver diyor. Aynen öyle hocam.
You'll get your opportunity, Hunter.
Eyvallah hocam. Şans bulacağım hem de ne demek öyle ya.
All right?
Beklesinler amına koyayım. Şimdi Premier Lig'e geri döndük. Bu ne amına, halı saha gibi. Hocam antrenmanımı yapayım da bir ilk on bire gireyim ya. Zaten ilk on birdeyim.
Good news, gentlemen.
Di Maria da ilk on birde.
You got the day off.
Courtois, Hazard hepsi.
I'm having a laugh. We're training hard.
Gareth nerede? Where are you Gareth? Neredesin lan çakal seni? Burada yok. Amına kodum. İlk antrenman arkadaşlar, oyun yönünü değiştir. Ya ben bunu hiç sevmiyorum ya. Çok iyi. B aldık. Tamam, B iyidir. Pas uzmanlığı diyor. Havadan ara pas ile takım arkadaşlarına asist yap. Hocam benim işim. Hazard abi. Hop zınk. Of gel. Eden Hazard. Of. Yakındaki tarafı gördü. Hazard. Göz kontrolü. Attı çalımına. Hazard. Plaseyi sokamadı. Oo hocam iki kişi ama Hazard onu affeder mi? Hazard affetmez dedik. Courtois karşısında. Eden Hazard müthiş gördü. Eden Hazard. Anasının amını görmüşüz biz. Eden Hazard görmedi. Biz gördük. Daha doğrusu konuşamadım. Hazard müthiş aldın. Uzak köşeye. Kapattı. Orospu evladı kapattı. Hazard avradını siktirtme de bana. Çok müthiş gördüm Hazard. Bunu attın. Bunu attın ve B aldık antrenmandan. Devam hocam. B B iyidir. Arkadaşlar sonunda Chelsea'ye döndük.
Soğukkanlılığımız iyiydi. Tamam. Conte'den devam diye düşünüyorum hala. Ve Alex Hunter. Oh my godness. Şu mekana bak diyor. Çok iyi.
There's even a, a, a jacuzzi in there.
Jacuzzi bile var.
Wow. Things have certainly changed since my day.
Benim zamanımdan bu yana çok şey değişmiş. Hocam tabi abi dede yani sen de bin dokuz yüz kaçta oynadın amına.
This is all you, Alex.
İnanılmaz bir evlatsın sen de ya.
Such an amazing boy.
I could have never done it without you, Mum.
Aynen öyle, annesi olmadan bir şey yapamazdı.
Look at this.
Michael.
Look at
Jim!
Sana fazla modern değil mi?
Bit modern day for you, isn't it? Needs more beige. <laughs> I'm only kidding.
Şaka yapıyorum falan.
Bit much for a teenage boy, isn't it?
Genç bir çocuk için biraz fazla değil mi? Hocam ne fazlası ya. Hak ettik yani artık.
You know, it's not nineteen sixty-eight anymore, Jim.
bin dokuz yüz altmış sekiz değil Jim demiş. Burayı ayarlamak için ne kadar uğraştım biliyor musun?
Do you have any, any idea how many strings I had to pull to get this place?
Bir teşekkür fena olmazdı.
Bit of gratitude wouldn't go amiss, you know. There he is. The Premier League's next big thing, all grown up and ready to make his mark.
Premier Lig'in yeni yıldızı. Büyümüş ve iz bırakmaya hazır. Hem de ne iz hocam. Öyle bir geldim ki bu lige, bekleyin amına koyayım.
I never expected anything like this.
Well, you better get used to it, 'cause this is how the pros live.
Çünkü profesyoneller böyle yaşar. Sana göz kulak olacağımı söylemiştim diyor Michael.
I told you I would take care of you.
Thank you Michael.
Right, I better get going.
See you later, man.
Michael,
Sen Alex'in menajerisin, aileden değilsin.
you're Alex's agent, not his family.
İkisini birbirine karıştırma diyor.
Don't get it too confused.
Ya bu dedemiz de çok şey yapıyor, abartıyor amına koyayım ya.
Eh?
Wow.
Güzel ev de hocam, o kadar da abartmayın ya. Chelsea'de topçusun amına koyayım. Sen yani bu eve şaşırmaman lazım. Ne demişler? Alex Hunter ben, Chelsea'de benim yerimi doldurabileceğini mi düşünüyorsunuz? Kimin daha iyi olduğunu ikimiz de biliyoruz demiş. Biliyoruz, aferin. Sen de biliyorsun. Ben daha iyiyim. Büllük. Son antrenmanı yapalım. Arkadaşlar sonunda hak ettiğimiz yere Chelsea'ye döndük.
Can't hang on to the...
Hocam antrenmanı yapayım ben ya. Başlayalım. Bu dribbling zor ama. Ya amını kulaklığını sikeyim, kulağımdan düşme bir ya. Ya saniye var hocam. Alex orospu çocuğu gibi top kontrolün var şu an. Gelişecek, gelişecek hepsi. Ay ananı bacını. Alex koştu. Alex top sürdü. Amına ke.
Vedo ayağını.
Elini ayağına sikeyim senin ben o zaman. Boş kaleye atamadı. Hızlı dribbling. Hocam hayır ya. Kimle kapışıyoruz? John Terry mi o? Hocam ama bende top var, onda top yok bak hocam.
Yine de geçtim. Gel. Gel Courtois gel. Amını direğini şimdi ya. Neyse arkadaşlar, A aldım. Hocanın gözünü de girdik. Sprint hızımız, çevikliğimiz biraz yükseldi. İyi bari. İlk on birdeki yerimiz de fullendi artık. Ben geldim. Di Maria, Alex Hunter ile tamamen bugünkü maça odaklandık. Şu işi halledelim demiş. Takipçimiz de çoğaldı. Ne maçı var? Hull City var. Arkadaşlar bu kadar yeter artık. Yani çok maç yaptım. Midem bulandı. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok çok mutlu olurum. Görüşürüz.